Efendim Gündem Artı Sağlık devam ediyor ve şimdi başka bir konumuz ve konuğumuz var. Konuğumuz Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'ndan Operatör Doktor Mehmet Elmadağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Tabii ortopedi ve travmatoloji deyince seyircilerimiz az çok tahmin etmişlerdir. Birkaç konu başlığımız var aslında değerli izleyenler. Kırık çıkıklardan, menisküsten, kıkırdak erimelerinden söz edeceğiz.
Evet.
Hocamıza şimdi az önce konuştuk, dedik ki işte yaz geldi, malum işte trafik kazaları ki gönül istiyor ki hani o kazaları hiç vermeyelim bizler haber olarak ama bir de böyle ufak çaplı kazalar var. Spor kazaları gibi ya da işte dediğimiz gibi araç kazaları gibi kırık çıkıklarla çok fazla karşılaşıyoruz. Yani siz daha çok karşılaşıyorsunuz değil mi?
Evet. Doğru, daha çok bize geliyor. Evet.
Vakalar arttı o zaman bu durumda.
Sayımız çok arttı. Çünkü yaz dönemi insanların trafik kazası için böyle hız yapma isteği insanlarda acayip kazalara sevk etme yöntemi oluşuyor.
Hı hı.
Şu an kaza sayısı çok fazla oluyor ve bunlara karşılık gelmek artık yetişemez hale geliyoruz.
Hı hı.
İnsanların tabii daha dikkatli olması lazım ama sıcaktan dolayı da bazıları artık daha hızlı gideyim, daha çabuk işime varayım ihtiyacı oluyor.
Evet. Hı hı. Derken de işte o fiziksel yaşam kalitesini de yitirmiş oluyor, farkında değil.
Sonuç olarak yitiriyor.
Biz buradan tabii yine uyarımızı yapalım efendim. Trafik işaret ve işaretçilerine uyun diyelim.
İnşallah.
Sağlığınızı koruyun. Karşıdaki insanın da sağlığına müdahalede bulunmamış olalım ama kırık çıkık bir gerçek artık.
Evet.
Bu tür vakalar var.
Evet.
Biz artık olmuş bitmiş bir şeyden söz ediyoruz.
Hı hı.
Kırık çıkık tedavisinden söz edelim o zaman. Siz elinize ilk geldiğinde, hasta danışanınız geldiğinde ilk müdahaleyi yapıyorsunuz.
Tabii hasta hı hı.
Sonrasındaki öneriniz ne olur?
Ne yapmak lazım?
Evet.
İlk hasta tabii geldiğinde önce bir geçici bir tespit yapılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra gerekli filmler alındıktan sonra hastada cerrahi mi yapacağız, ameliyata mı alacağız?
Hı hı, hı hı.
Yoksa herhangi bir dışarıdan tespitle bu işi götürebilecek miyiz, ona bakıyoruz. Her hastanın kendine özgü kırığı oluyor ve kendine özgü bir tedavi yönü oluşuyor.
Hı hı.
Bunlarda ilk yaptığımız şey eklem sağlam mı?
Hı hı.
Eklem içi bir şey mi var? Çünkü eklem içi olan kırıklarda en çok yaşam kalitesini sonradan etkileyen bozukluklar oluşuyor. Bunların tedavisi genelde cerrahi oluyor.
Evet.
Daha çok cerrahiye gidiyor.
Hı hı.
Ama orta bölge kırıkları, kemiğin orta bölge kırıklarında ise daha çok konservatif kalıyoruz.
Hı hı.
Alçı tedavisi bunlarda daha uygun oluyor.
O yüzden hastaya özgü tedavi planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarda yapılan tedavi en az 1,5 ay kadar sürüyor.
Evet, çok uzun bir süreç değil mi?
Bizde kırık hemen iyileşmiyor.
Hı hı.
Bizim yaptığımız tabii kırığı iyileştirmek değil, kırığı ucuca getirmek.
Hı hı.
Vücut kendi iyileştiriyor kemiğini.
Evet.
Biz ya içeriden platin implant koyarak kemiği ucuca getiriyoruz ya da dışarıdan alçı tedavisiyle yapıyoruz bu işi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerisi hastaya kalıyor. Tabii hastanın ek hastalıkları olduğu zaman, morbiditesi fazla olduğu zaman bu kırık kaynaması gecikiyor.
Hı hı.
Ve geciktikçe yaşam kalitesi daha da bozuluyor.
İşte o gecikmeme noktasında hasta ne yapabilir? Yani siz eminim ki hastayla birebir konuşuyorsunuz, tavsiyeleriniz oluyor ama.
Bundaki en önemli şey sigara. Yani hastanın birebir gösterilmiş olarak en önemli şeyi sigara.
Hı hı.
Sigara içen hastanın kırıkları çoğu kez kaynamıyor. Hepsi değil tabii ama çoğu kez sigara içen hastanın kemiği kaynamıyor.
Evet.
O yüzden sigara içiyorsa bir hasta kemiğinin geç kaynayacağını bilmeli.
Hı hı.
Kırık oluştuktan sonra artık bizim en önemli önerimiz sigarayı bırakması.
Bırakması. Hı hı.
İkinci şey ek hastalıkları. Şeker bu konuda biraz etkili. Şeker hastaları olan hastalarda regülasyonu, düzenlemesini eğer takip edemiyorsa kaynama yine gecikiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tür hastaların şekerine iyi bakıp takibini dahiliye doktorlarıyla irtibatta geçip onların şeker takibi iyi olursa kırık biraz daha erken kaynıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara dikkat etmesini söylüyoruz, öneriyoruz.
Etmesi Evet. Ve tabii bir de hareket kısıtlılığı da söz konusu değil mi bu noktada?
Yani uzun süre hareketsiz bıraktığımız için eklemler hareketini geri dönemiyor.
Hı hı.
Bazı kırıklar, eklem içi kırıklar olduğunda kırığın kendine özgü eklem hareket kısıtlılığına neden olan bazı kırıklarımız da var ne yazık ki.
Hı hı.
Bunları ilk olduğunda zaten hastaya söylüyoruz. Diyoruz ki artık eklem hareket kısıtlılığı biraz kısıtlı kalabilir.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle dirsek eklemi bu konuda en nankör eklemlerden biri.
Öyle mi?
Dirsek kırıkları, eklem içi kırıklar çok sıkıntılı.
Hı. Hı hı.
Küçük bölge, tespiti zor. Tespitten sonra da uzun süre hareketsiz bıraktığımız için geri dönüş sıkıntılı oluyor.
Evet. Peki çıkıklar noktasında yani özellikle böyle çok önemli nüanslar var mı?
Şimdi çıkık, tabii çıkıkçıların en çok kullandığı çıkık tabiri normalde herhangi bir burkulmaya dair çıkık lafını kullanıyorlar.
Hı hı.
Bizim şeyimiz gerçek çıkıklar çok daha önemli. Çünkü çıkıklarda genelde kırık fazla oluşmuyor. Bağ yırtığıyla beraber oluşuyor. Oradaki eklem kapsülü ve bağ yırtılıyor. Bunlar daha tehlikeli aslında, kırığa göre daha tehlikeli. Çünkü kırıkta tespiti kolay, tanısı kolay, daha erken müdahale olunabiliyor. Ama çıkık olan hasta bir şekilde halı sahada veya şeyde olduktan sonra yerine koyuyor. İyi tamam, biraz daha idare eder şekilde oluyor. Ağrıları geçmiyor ama doktora geç başvurabiliyor.
Bu konularda o zaman bağlardaki yırtık gecikmiş tedavilerden dolayı daha sıkıntılı dönem başlayabiliyor.
Evet. Peki, o zaman kırık çıkıklar konusunu bir kenara bırakalım dilerseniz.
Tabii.
Bir de menisküse gelelim. Menisküs artık önceden hani bir futbolcu hastalığı olarak bilirdik menisküsü ama şimdi çok yaygın değil mi?
Bilinirdi.
Yani ev kadınlarında bile görebiliyoruz. Yani evinde normal.
Evet. Çok yaygın olarak ortopedi polikliniğini meşgul eden bir hastalık.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Biraz da tanı koyma yöntemleri MR cihazlarının artmasıyla artık tanı koymamız da biraz daha çabuklaştı ve çoklaştı.
Evet, bu da çok etkili olmalı, evet.
O yüzden menisküs hastalığı biraz daha fazlalaştı, güncel hale geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepsini tedavi ediyoruz mu? Hepsini tedavi etmiyoruz menisküslerde. Menisküs yırtığı olan hastaları, her hastanın kendine özgü bir tedavi yolu var. Bu hastalarda bazılarında konservatif dediğimiz ilaç, bandaj, fizik tedavi yöntemlerini kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazılarında cerrahiye daha çok yakın oluyoruz. Cerrahiye kime yakın oluyoruz? Hareket kısıtlığı çok fazla olan, genç, bu işten parasını kazanan sporcu kısmında daha çok cerrahi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama 40 yaşından daha ileri yaşta ev hanımı, bayan hastalarda, spor yapmayan hastalarda bunlarda daha çok konservatif fizik tedavi ve ilaç yöntemleriyle gidiyoruz.
Hı hı. Evet.
Tabii bu kesin o tarafta değil, kesin bu tarafta değil ama daha çok uygulama böyle.
Evet, peki menisküs teşhisi konmuş birinin nasıl bir yaşam standardı sürmesi gerekiyor? Yani tabii ki doktoruyla birebir ilintili bir şey.
Hı hı.
Hani ya da işte menisküsüyle ilgili, yaşıyla alakalı bir takım şeyler vardır ama genel manada baktığımızda.
Evet. Tan genel şeyde şimdi menisküs yırtığı genelde iç tarafta oluyor.
Hı hı.
Türk toplumunun genel yapısı dolayısıyla iç taraftan yük dağılımı olduğu için iç menisküs daha hızlı yırtılıyor. Bu iç menisküs yırtığı olan hastalarda biz dediğimiz en önemli öneri 90 dereceden fazla dizini bükmeyecek. Türk toplumu çok seviyor yerde oturmayı, bağdaş kurmayı.
Hı hı.
O nedenle bu tür davranışlarda menisküs yırtığı büyüyor, iyileşemiyor.
Hı hı.
İyileşemediği için de uzun süre ağrı çekiyor hastalar. En önemli öneri 90 dereceden fazla dizimizi bükmeyeceğiz.
Hı hı.
Yani bağdaş kurma, yerde yemek yeme alışkanlıklarından biraz uzak duracağız.
Evet.
Bunlardan uzak durdukça dizin içindeki sıvı menisküsün oradaki yırtık kısmını yavaş yavaş iyileştiriyor. Yavaş oluyor bu iş. Tabii hastalar bir anda ağrım geçsin, hemen iyileşeyim istiyorlar. Uzun süre bu tedaviye dayanamayan hastalar oluyor.
Hı hı.
Ama en önemli şey yavaş iyileşsin, kendi iyileştirsin.
Hı hı.
Cerrahiye daha az gitsin.
Evet, daha Yani biraz sabırlı olmak gerekiyor aslında, değil mi?
Biraz sabır bekliyor. Ama önerilerle
Peki belli bir iyileşmeden sonra, yani o iyileşme oldu artık, bayağı bir zaman geçti. Ondan sonra profesyonel olmasa bile spor yapabilir mi?
tabii yapabilir. Yani menisküs iyileştikten sonra, menisküs tamamen iyileştikten sonra artık sporunu yapabilir.
Hangi sporları yapabilir ya da hangilerini yapmalı? Hı hı.
Tabii halı saha sporu dediğimiz en çok şu an kullanılan, yapılan, işte haftada bir ter atayım denilen en tehlikeli sporlardan biri aslında.
Hı hı.
Karşıdaki kişi siz ne kadar dikkat ederseniz edin, o bir saat içinde kendisini orada deşarj etmek için geliyor.
Hı hı.
Ve orada bilinçsizce her türlü hareketi yapabiliyor.
Hı hı.
Siz ne kadar dikkat ederseniz edin, o size karşı bir travma yapabilir.
Evet.
O yüzden mümkün olduğu kadar daha çok kültür fizik gibi, egzersiz salonları gibi sporlar çok daha iyi bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama tamamen yapabilir iyileştikten sonra egzersizini yapabilir.
İyileştikten sonra rahatlıkla evet spora geri dönebilir. Peki. Menisküs kısmını da aslında bir virgül koyabiliriz. Belki dönmemiz gerekebilir diye nokta koymuyoruz. Kıkırdak erimesine geleceğiz.
Hı hı.
Nedir kıkırdak erimesi? Öncelikle onu soralım.
Kıkırdak erimesi dediğimiz dizimizin içindeki kıkırdak yüksekliğinin azalması. Daha çok halk arasında bilinen kireçleme şeyinin görüntü söyleminin güncel tabiri. Kıkırdak seviyesi azalıyor, miktarı azalıyor.
Hı hı.
Miktar azaldıkça kemiğe binen yük artıyor.
Peki bu neden olur? Yani hani bu yaşla mı ilgilidir mesela?
Bunun
Belli bir yaştan sonra mı olur yoksa başka?
erken yaşta da olabiliyor.
Evet, erken yaşta neden olur yani bunun şeyini, kilo.
Erken yaşta da olmasının en büyük sebebi kilo. Binen yük arttıkça kıkırdaktaki aşınma hızlanıyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Binen yük artmasını engellemenin başka şeyi kiloyu verecek. Kilo vermeden bu iş olmayacak.
Olmuyor.
Kıkırdaktaki harabiyet devam ettikçe başladıktan sonra hızlanıyor bir şekilde, artış devam ediyor.
Hı hı. Kilo da verilmediyse zaten artık.
Başladıktan sonra çok hızlanıyor bu iş.
Hı hı.
Yani bunu önemli olan başlatmamak.
Evet.
Başladıysa erken müdahale için ilaç tedavisi, takviyeler lazım. Eğer kilo veremiyorsa hastamız.
Evet. Peki ilaç tedavisi dediniz. Hani onu ben çok yüzeyel geçmek istemiyorum.
Hı hı.
Nasıl bir tedavi başlıyor?
Şimdi kıkırdak takviyesi denilen eczanelerde çok fazla satılan ilaçlarımız var.
Neler yapılıyor? Hı hı.
Biz de çok fazla yazdığımız ilaçlar. Diz içi enjeksiyonlarla beraber kıkırdak takviyesi bu ilaçlar oradaki kıkırdakların birbirine bağlarını güçlendiriyor.
Hı hı.
Binen yük azalmıyor. Binen yük azalmadığı için yani hasta kilo veremediği için oradaki kıkırdağı, elimizde olan kıkırdağı güçlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden bu hastalara kıkırdak takviyesi vererek onlara elindeki kıkırdağı kaybetmemesini sağlıyoruz.
Peki bu yani bu başladıktan sonra artık ve dediğiniz gibi hasta kilo veremediyse ve bu ilaç tedavisine başladıktan sonra işte örneğin enjeksiyon yönüyle yapılabiliyor diyorsunuz.
Hı hı. Lar yapıldıktan sonra. Hı hı.
Bu net bir iyileşme çıkarır mı ortaya? Yoksa bununla artık yaşamak zorunda mıdır hasta?
Bununla yaşamak zorunda değil aslında. Hastalar yani kıkırdak takviyesini yeterince kullandığınca büyük faydaları görüyorlar.
Hı hı.
Ama bazı hastalara etki etmiyor. Bu da açık. Yani her hasta fayda göremiyor. Ya ilaç düzensiz kullanımından da olabiliyor ama ilacı düzenli kullanmaya rağmen elindeki kıkırdak şeysi miktarı çok az olduysa, yeterli kıkırdak kalitesi yoksa bu hastalar fayda görmüyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman bizim yaptığımız şey ameliyat. Ameliyatta ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Evet.
Ameliyatta yaptığımız ilk şey kıkırdakları bozuk olan iç tarafı oraya binen yükü azaltmak. Alt taraftan kemiğimizi keserek yönelimini değiştiriyoruz. Yani vücudumuz içe basmıyor artık.
Hı hı.
Vücudumuz dışa basıyor. Dış taraftaki sağlam olan kıkırdağı kullanmasını sağlıyoruz. Bunu yaparak hastaya ileride geçirebileceği protez ameliyatını 5-10 sene ötelemeye amaçlıyoruz. Bu kıkırdak takviyesi şeysini, harabiyetini durdurmak amacıyla.
Hı hı.
Eğer kıkırdak harabiyeti çok fazla olduysa, tamamen bittiyse iç taraftaki, o zaman oraya mecburen protez ameliyatına gerek oluyor.
Hı hı.
Protez ameliyatı dış taraf sağlam ise, hastada eğer uygunsa küçük protezler, sadece iç tarafı değiştiren, yani normalde halk tarafından bilinen kapak değişti ameliyatı, toplam protezin bir öncesi, o ameliyatı yine ötelemek amaçlı sadece iç taraf protezleri kullanıyoruz ki hastayı rahat ettirelim, ağrısız günlük hayatını yaşasın diye
Evet. Dediniz ki kıkırdak erimesi hani başında, en başındayken, yani başlamamasına tabii ki elbette çaba göstermek gerekiyor ama diyelim ki başladı.
istiyoruz tabii.
Bunu hasta nasıl anlar? Yani kıkırdak erimesi kendini nasıl ortaya çıkarır? Nasıl belirtisi vardır?
Yani hastanın iç taraf, dizin iç tarafında ağrıyla başlıyor.
Dizin iç tarafı.
Merdiven inip çıkmada zorlanıyor.
Hı hı.
Artık bir bir iniyorum, bir bir çıkıyorum merdivenleri.
Hı hı.
Birden böyle çıkmak ihtiyacını duyduğum zaman yapamıyorum dediği zaman hastada yavaş yavaş kıkırdaklarda zedelenme başlıyor.
Hı hı. Evet ki hani siz de söylediniz, bunun yaşla da bir ilgisi yok. Genç yaşta da olabilir.
Genç yaşta da olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü dize gelen travma ve kilo ne yazık ki bunu erken yaşta kaybetmemize sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki dediniz ki işte en başındayken tabii müdahale etmek gerekiyor ama hani en kötüsünü de konuşmamız gerektiği için soracağım. Diyelim ki işte evet, merdiven çıkmakta zorlanıyor artık, belirtiler yavaş yavaş kendini gösteriyor. Hatta yürümekte zorlanıyor. Hareketlerini daha da kısıtlamaya başlıyor. Daha da az yürüyor, daha da az spor yapıyor ya da hiç yapmıyor.
Evet.
Bunun sonu nereye kadar gider? Yani o ağrıya dayanabildiği kadar gittiğinde.
Bu kısır döngüye giriyor. Hasta kilo veremiyor, ağrı var, hareketsizlik var.
Hı hı. Hekim yardımı da almıyor.
Bunun içine giriyor.
Son nokta ne olur? Yani hekim yardımı da almıyor. Kendi haline bıraktı.
Erken yaşta protez ameliyatına gidecek.
Hı hı.
Protez ameliyatını niye erken yaşta yapmak istemiyoruz?
Hı hı.
Ameliyatı yapalım, ağrısı geçsin.
Evet.
Çok iyi.
Erken dönemi kurtarır.
Hı hı.
Ama ilerisi dönemde, yani yaşı ilerlediği dönemde o protez de eskiyecek.
Hı hı.
Sonuçta eklem harabiyeti var. Aşırı kilo var.
Evet.
Kilo dizi bozdu. Protez koyduk, kurtardık. Ama o protezi de bozduğu zaman bu sefer revizyon ameliyatları başlıyor. Revizyon ameliyatlarından sonra hasta memnuniyeti azalıyor.
Hı hı.
İlk primer, ilk yapılan protez ameliyatı gibi değil. O yüzden hastalara ilk söylediğim şey, seni ameliyat edeceğiz ama ömründe bir kere ameliyat edeceğiz.
Hı hı.
60 yaşını geç, 60 yaşından sonra bir kere ameliyat ol, bir daha ameliyat olma.
Evet, yani en başındayken, evet, bunu benim sormamdaki kasıt şu, yani en başındayken müdahale edilmediğinde o ilaç tedavisi vesaire bunlarla ilgili müdahale olmadığında genç yaşta bir protez müdahalesiyle aslında tedavi olmak yerine hayatı daha da zorlaştırmanın ilk adımını atmış oluyoruz, değil mi?
Amacımız o. Hı hı. Hayatı ileriye yönük çok zorlanıyorlar. Evet.
Evet, bu nedenle sordum, yani tam da bunun için sordum. Peki kıkırdak erimesi hastaları, yani dediniz ki işte protez öncesinde bu ilaç iğne tedavisi vesaire.
Hı hı.
Bu esnada yapması gereken sporlar var mıdır?
Ek şey. Şimdi yürüyüş yapamıyor bu hastalar.
Yani neler yapması gerekir? Hı hı.
Diz ağrılarından dolayı yürüyüş yapamıyorlar.
Evet.
Az önce dediğimiz gibi o kısır döngünün içine de girmek istemiyorlar. Yani kilo, hareketsizlik, kilo artışı devam.
Hı hı. Hı hı.
Hareket çünkü yürüyüş yapamıyor. Kilo veremiyor.
Evet.
Bu hastalarda en önemli şey yüzme.
Yüzme.
Yüzme ile kilo verecek.
Hı hı.
Yüzme için de çünkü dize yük binmiyor.
Hı hı.
Sporunu yapıyor, diz ağrısı olmuyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Kilo verdiği için, diz ağrıları olmadığı için hasta çok memnun oluyor.
Hı hı.
Ama tabii imkan varsa bunu söylüyoruz. Eğer imkan yoksa bisiklet. Çok fazla dizi bükmeden,
Bisiklet. Hı hı.
şey yapmadan, dizi zorlamadan, yokuş yukarı yokuş aşağı olmadan bisiklet, yine dize yük binmeden ağrılarını azaltıp kilo vermesine neden. Tabii diyetisyen de bu işte en önemli rol.
Hı hı.
Bir şekilde diyetisyenle de irtibata geçmesi lazım hastanın.
Evet. Peki hareketsizlik ağrıları ya da işte tedaviyi daha çok geciktiren bir durum mu? Yani hepten hareketi bırakmak, hani ağrım var hareket etmiyorum.
O zaman hastanın dizi sabit kalıyor.
Hı hı.
Yani ameliyattan önce hastanın dizi ne kadar hareket ediyorsa ameliyattan sonra da ondan biraz fazla oluyor. Yani ameliyat ettik, sen artık tamamen yerde oturup bağdaş kurabileceksin diyemiyoruz hastaya.
Hı hı.
Hastanın dizi hiç hareket etmiyor. Sıfır hareket. Biz ameliyat ettiğimizde de 30-40 derece hareket edebiliyor artık.
Hı hı.
Yani bunu tam hareketini bazen sağlayabiliyoruz tabii ama genelde olan şey bu. Ameliyattan önce ne kadar hareket ediyorsa ameliyattan sonra bir miktar daha açılıyor dizi. Ama tamamen hareketsiz bir dizde ne yazık ki çok başarılı olmuyor bu ameliyat.
Evet. Peki bu kıkırdak erimesi ya da işte halk tabiriyle işte kireçleme dediğimiz şeyde bu esnada Bu teşhis konulduğunda daha doğrusu bununla ilgili kullanılan, yani hekimin bizzat yazdığı, reçete ettiği o ilaçların kullanımında düzenli kullanması durumunda dediniz. Orada önemli bir şey vardı.
Hı hı.
Düzenli kullanım derken yani işte gerek enjeksiyon olsun gerek şey olsun.
Kıkırdak takviyelerimiz biraz uzun süreli ilaçlar.
Hı hı.
Yani 3 gün kullanmayla 5 gün kullanmayla tedaviye bir yanıt almayacağımız ilaçlar.
Hı hı.
Yavaş etkisi başlıyor, ileriye yönelik, orta uzun dönem vadede bunlar etki eden ilaçlar.
Hı hı. Hı hı.
Ne yazık ki o yüzden uzun süreli ve düzenli kullanım istiyoruz. En az 1,5 ay bu ilacı kullanması gerekiyor.
Ve düzenli bir şekilde kullanması gerekiyor, değil mi?
İlaçların şeysi de biraz büyük. Yani 750 miligram, 1,5 gram büyük ilaçlar.
Hı hı. Hı hı.
Hasta bunu her gün almak istemiyor. Artık diyor bu ilacı içmek zor geliyor diyor.
Hı hı.
Ama orada biraz beklemesi gerekiyor ki orta dönemde kendisini rahat ettirsin bu ilaçlar.
Evet, ilaç kullanımı önemli diyoruz o zaman bu durumda. Daha doğrusu düzenli ve sağlıklı bir şekilde biraz sabırlı olmak gerekiyor.
Düzenli kullanımı.
Anladığım kadarıyla zaten bu ortopedik durumlarda sabır çok önemli herhalde, değil mi?
Beklemek lazım. Uzun tedavimiz yani hemen bir anda bitmiyor ne yazık ki.
Evet, hep öyle. Hı hı.
Daha yavaş ve ileriye yönelik tedaviler yapıyoruz.
Evet. Devam edeceğiz hocam. Önemli bir sorum olacak ama kısa bir aranın hemen sonrasında. Efendim Gündem Artı Sağlık devam ediyor. Operatör Doktor Mehmet Elmadağ bizlerle birlikte. Bugün kırık çıkıkları konuştuk önce hocamızla. Hemen arkasından menisküs tedavisini konuştuk ve sonra kıkırdak erimesine getirdik sözü. Ve çok önemli işaret edilmesi gereken konulara değindi hocamız. Hiç olmaması daha iyi ama olduktan sonra nasıl bir yaşam sürmesi gerekiyor, nelere dikkat etmesi gerekiyor, bu konuda önemli önerileri vardı. Son olarak hani mutlaka çok merak ediyoruz. Tabii bazen ağrılar öyle dayanılmaz oluyor ki elbette hani tıbbi bir tedavimiz vardır, işte ilaç kullanıyoruzdur, hekime gidip geliyoruzdur ama ağrılar öyle dayanılmaz oluyor ki genelde de böyle çok genç cenahta yoktur belki ama yaşı artık bayağı bir kemale ermiş insanlarda işte biraz daha bitkisel yan bir tedaviye ihtiyaç duyulabiliyor. İşte falanca şeyi kullandım, bana çok iyi geldi. İşte malum böyle bir kulaktan dolma. Nitekim faydasını gördüğünü söyleyenler de var. Piyasada da çok sık rastlıyoruz, çok sık okuyoruz. İşte bitkisel, tamamen bitkisel, hiç yan etkisi olmayan işte jeller var, kremler var. Tabii bunun tıbbi olanları da var. Aslında bunları reçete ediyorsunuz sizler de hani ağrı kesici diye ama herhalde işte bir çaresizlik ve ağrının vermiş olduğu bir duyguyla başka şeylerin bir arayışı da oluşuyor.
Hı hı. Bir kaçak yol arıyorlar.
Hani onu da kullanayım, ne olacak ki gibi.
Evet.
Gerçekten bir şey olmayacak mı? Yani bu ürünleri hiç izleme şansınız oldu mu bilmiyorum, ne kadar takip ediyorsunuz ama bu ürünlerin yan etkileri var mı?
Bir işe yaramayacak mı?
Önce onu sorayım.
Yan etkisi tabii bazı hastalarda alerji oluşabiliyor. Yani yapılan şey, satılan şeyler çok çeşitli.
Hı hı. Cildi anlamında bir etki. Evet.
Tabii bazıları bu çok ucuz şekilde ilaç gibi şeyler.
Hı hı.
Bunların kullanılan malzemeler çok kötü olduğu için hastalara alerji yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazı böyle sarışın, beyaz tenli teyzelerde kıpkırmızı dizlerle gelebiliyor.
Evet.
Artık her yer şey yapmış, alerji olmuş.
Hı hı.
Ben bunu kullandım, sonuç böyle oldu diyebiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu ilaçlar çok kullanılıyor. Çok Fısıltı gazetesiyle çok yaygın şekilde kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı. Çok yaygın, evet, çok yaygın. Hı hı.
Bunların bazı hastalarda dediğiniz gibi çok iyi sonuçları olduğunu söylüyor hastalar. Geri dönüş olarak bize. İşte ben kullandım, iyi geldi. Veya bazı hastalar diyor ki komşum kullandı, ona iyi geldi ama niye bana etki etmedi?
Hı hı.
Biz bunların etki etmeme mekanizmasını daha çok placebo olarak biliyoruz. Yani hasta kullanıyor, bu bana iyi gelecek diye başlangıçta zaten kendisini ona hazırlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ilaç bana iyi gelecek.
Tamamen psikolojik diyorsunuz yani özetle, evet.
Psikolojik olarak fayda ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazılarında da gerçek olarak ciddi mekanik bir bozukluk var.
Hı hı.
Hiçbir şekilde ona iyi gelmeyeceği belli.
Hı hı.
Placebo da yetmeyecek onlara. O hastalarda etki etmiyor.
Evet. Peki yani siz bunları söyleyen hastalarınıza ne öneriyorsunuz?
Bazı hastalar
Yani hayır bunu kesinlikle kullanma ya da işte mutluysan kullan tabii, iyi geliyorsa niye olmasın?
fayda görüyor hasta. Fayda gördüğü için kullanımına devam.
Hı hı. Hı hı.
Ama tıbbi olarak bir onda oluşan hastalığı fayda edecek mi? İleriye yönelik ona bir faydası olacak mı? Olmayacak.
Hı hı.
Gününü kurtarmak için kullanmaya devam ediyor.
Günü kurtarma. Yani tedavi edici bir özelliği olmayabilir ama bitkisel bir rahatlatma da olabilir.
Yok.
Sadece psikolojik bir rahatlatma da olabilir.
Evet. Bazılarının içinde mentol falan var. Onlar tabii böyle hasta hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Onu sürünce daha bizim ilaçlarımız çok öyle güzel kokulu güzel şeyler değil.
Hı hı. Hı hı.
Hasta onu sürünce memnun oluyor ve bu placebo etkiyle kendisini rahat hissediyor. Ama bazı hastalarda dediğim gibi artık oluşmuş kötü mekanik problemler olduğu için hiçbir faydası olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hasta kullanırken özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Kendinde bir alerjik bir altyapı var mı?
Hı hı. Hı hı.
Eğer öyle bir şey varsa yani bakanlık onaylı bir ürün kullanması daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Evet, yani bir de tabii merdiven altı ürünler var bu noktada.
Evet.
Yani tamam bitkisel diyoruz ama ne kadar bitkisel bunun da herhalde sorgulanması gerekiyor.
Tabii içinde ne kadar ilaç var, ne kadar bitkisel ürün var, yoksa tamamen kremden mi oluşuyor?
Hı hı.
Onu bilemiyoruz çünkü herhangi bir onayı yok.
Peki bir de o zaman şunu sorayım. Hani işte bu kırık çıkık ya da işte kıkırdak doku zedelenmeleri vesaire ya da işte erimesi dediğimiz şeylerde hani genelde şey derler işte Bu çocukluktan başlayan bir şey. İşte hani genelde kalsiyum tarzı ürünler barındıran yiyecekler yemek lazım ki güçlü olabilesin ki mesela işte kemik kaynaması, işte bu kırıklarda, çıkıklarda bu tür güçlü insanlarda iyileşme biraz daha hızlı olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Var mı bununla da bir ilgisi?
Şimdi bize hastaların en çok sorduğu sorulardan biri bu.
Hı hı.
Benim kemiğim kırıldı, artık ben ne yapacağım? Balık yememi yasakladı konu komşu.
Hı hı.
Bana balık yeme dedi. Yani balık kemik kaynamasını yanlış etkiliyor, eksikliyor, eksik etkiliyor diye söylüyor.
Hı hı.
Ne yazık ki böyle bir şey yok. Hasta istediği kadar balığını yiyebilir.
Hı hı.
İyi beslenen, normal beslenmesini yapan hastalarda da özel bir yiyecek yemesine gerek yok.
Hı hı.
Ama kalsiyum, yani yeme eksikliği olan yaşlı teyzelerde bu tür hastalara biz kalsiyum desteği veriyoruz.
Veriyorsunuz, evet.
Bu hastalar kemiğin kaynamasına etki ediyor.
Hı hı. Hı hı. Yani tıbbi anlamda siz diyorsunuz ki biz destekleyici ürün veriyoruz zaten eğer yoksa da böyle bir eksiklik varsa.
Ama genç hastalarda gerek yok. Yoksa da veriyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Elmadağ, kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim Gündem Artı Sağlığın bugün de sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte bu ekranlarda sizlerle birlikte olacağız. Esen kalın.